Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün bu zamana kadar kullandığım en ilginç, en çok hoşuma giden ve en sessiz mouse'u sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Attack Shark x2 mouse, şeffaf ve transparan RGB mouse'u gelin hep birlikte yakından inceleyelim. Kısa bir introdan sonra incelememize başlayabiliriz. Hızlıca mouse'u kutusundan çıkartalım ve kutu içeriğinde bizleri neler karşılıyor hep birlikte görelim. En üst kısımda Type-C bir kablo bizleri karşılıyor. Type-C olmasını ben çok çok beğendim. Kutu içeriğinde başka bir şey bulunmuyor. İçinde bir kullanım kılavuzu var. İngilizce ve Çince olmak üzere. Hemen kutuyu yana bırakıyorum ve mouse'u poşetinden çıkartıyorum. Arkadaşlar mükemmel. Ben çok çok beğendim ve bu zamana kadar bilgisayar geçmişimde en çok dikkatimi çeken bir mouse olmuş oldu. Çok fazla abartmayacağım mouse'dan ama gerçekten abartılmaya da değebilecek bir mouse olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman burada bir tane USB bizleri karşılıyor ve ben buradaki jelatinlerini çıkartmadım. Videoya özel çıkartırım dedim ama ben bunu 1,5-2 haftadır da mouse'u deneyimliyorum ve kullanıyorum. Hiçbir şekilde de çıkartmadan da kullanım sağlayabilmiş oldum. Oyunlarda ve günlük iş hayatımda da gerçekten işlerimi kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Nasıl mı kolaylaştırdı arkadaşlar?
Bu mouse'u kablosuz iki farklı şekilde kullanabiliyoruz. Birincisi USB'yi takıp 2.4 GHz'de kullanmak. İkincisi Bluetooth üstünden kullanmak.
Bluetooth'la telefonuma da bağladım. Birazdan sizlere telefona da bağlayıp sizlere nasıl bir performans olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi gelin birazcık teknik özelliklerine yakından bakalım. Mouse'un ilk aydınlatmasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 11 farklı RGB modu bulunuyor ve bu 11 moddan birçok beğeneceğiniz mod olabileceğini tahmin ediyorum. Benim de böyle favori olan bir iki tane modelim var. Akşamları bilgisayar oynadığınız zaman pavyon modunu açarsanız masanızın üstü tamamen böyle rengarenk oluyor. O modu da beğeniyorum. Onu da ara ara görüntülere eklemiş olurum arkadaşlar. Ve ayrıca bu mouse'un da 5 farklı DPI ayarı bulunmakta arkadaşlar. 800, 1200, 1600, 2000 ve 2400 olmak üzere 5 farklı DPI ayarı bulunmakta. Bu DPI ayarlarımızı scroll tekerleğinin arka kısmındaki tuştan ayarlayabiliyoruz. Ve ben bu mouse'un en çok da beğendiğim özelliği ise sessizliği arkadaşlar. Şöyle scroll tekerleğini tıklayalım. Bak. Buradaki sesle Sağ klik ve sol kliği duyuyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bunu çok yakından yakalayabilirsem böyle switchlere bastığım hissiyatı kamerada yakalayabilmem adına yakın çekimlerine girip hem de ses testiyle yapmış olacağım. Bakalım ne kadar sessiz. Yani bunu şu an burada test etmek bu stüdyo ekipmanları içinde birazcık zor olabilir. Şu geri gelme ileri gitme butonları da gerçekten yani diğer mouse'lara göre iyi. Şöyle mouse'u alayım arkamdan. Bu mouse'un da yakında inceleme videosu YouTube kanalımda olacak arkadaşlar. Birkaç ekipmanı da yakın zamanda YouTube kanalımda inceleyeceğim. Bu mouse'un ve diğer ekipmanların videosunu kaçırmak istemezseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız videoyu paylaştığımda sizin de haberiniz olmuş olur. Mouse'un ultra sessiz olduğunu söylemiş miydim bilmiyorum ama gerçekten ultra sessiz olduğunu şimdi de söyleyebilirim. Mouse ilk elime ulaştığında RGB'leri açık bir şekilde 1-2 gün kullandım arkadaşlar. Sonrasında tamamen şarj ettim ve test etmeye başladım. RGB'leri açık olmasına rağmen beni saat olarak hesaplamadım ama şöyle bir hafta olmadı diyeyim. Yani 5 gün 6 gün çok rahat bir şekilde kullanmış oldum. Tabi bunun RGB aydınlatmasını kapatırsanız daha uzun süreli kullanabileceksiniz. İçinde de 800 mAh'lik bir batarya var arkadaşlar. Fiyatına değer bir mouse olduğunu söylemek istiyorum. Ben aldığım fiyatı direkt ekrana yansıtmış olacağım. Fiyatına değer mi değmez mi? Sizler bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar ve ürünü satın almak isterseniz de açıklamalar kısmına ben ürünün linkini eklemiş olacağım.
Squad mate has been designated the most wanted target. Protect them at all costs.
Bu gibi ilginç oyuncu ekipmanlarımı beğeniyorsan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.